Sevginin bütün zeminini oluşturan güzellik Allah korkusudur. Derinlik, Allah korkusu olmadan olmaz. Mesela sevdiğine sabredeceksin. Sabır, imanla olur. Yoksa anında harcar. Mesela konuşuyorlar, kız bir şey söylüyor, ters bir şey söylüyor. Kinleniyor, o da ona ters bir şey söylüyor. O da ona ters bir şey söylüyor, bitti. Telefonlara çıkmıyor <laughs> diyor. Ne telefona çıkar, ne pencereye çıkar, hiçbir yere çıkmaz tabii. Çünkü Allah korkusu yok. Sabır yok çünkü orada. Sabır olması için Allah korkusu gerekiyor. Mesela hasta oluyor, grip haline görüyor, soğuyor birden. Onu iman gözüyle değerlendiremiyor. Ya ahirette gerçek halini göreceğim, cennette sonsuza kadar beraber olacağım demiyor. Ya bakıyor, kolu var, bacakları var. Bir şey yok. Ya diyor, ben buna niye ömrümü veriyorum ki böyle diyor. Ya etten kemikten bakıyor, bir fevkaladelik göremiyor. İman gözüyle bakmadığı için. Cennetteki halini düşünemediği için. Allah'ın ruhu olduğunu göremediği için. Onun bir ruhtan ibaret olduğunu fark edemediği için o şekilde oluyor. Kısa sürede soğuyor. Şefkat gözüyle bakamaz. İlk gün bir tanıyor, bedenini tanıyor, bitti. Ondan sonra bir daha görüşmek istemiyor. Çünkü iman gözüyle bakmıyor. Allah'ın tecellisi gözüyle bakmıyor.